Herkese merhaba. Gıda İsrafını Önleme serisine hoş geldiniz. Bugün yanımızda fonksiyonel beslenme uzmanı Aslan Kaya var. Aslan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Buse'cim, nasılsın?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Aslan Hanım, yapılan bir araştırmaya göre e, tüketicilerin yüzde yetmiş ikisi tavsiye edilen tüketim tarihi ve son tüketim tarihi arasındaki farkı bilmiyormuş.
Çok güzel bir konuya parmak bastın. Hemen açıklayalım o zaman. Tavsiye edilen tüketim tarihi bir ürünün etiketinde belirtilen muhafaza koşullarına uygun saklandığında o ürünün kendine has özelliklerini koruduğu süreyi gösterir. Genelde e, kuru bakliyatlar, konserveler gibi kuru gıda kategorilerinde tercih edilir. E, bu tarih geçtikten sonra ürünleri kullanmak riskli olmayabilir ama bunun için üç tane soruyu cevaplamamız gerekiyor. Birinci sorumuz e, etiket üzerinde belirtilen saklama koşullarına uyuldu mu? İkincisi ambalajı kapalı mı ve güvenli bir şekilde durmuş mu? Üçüncü sorumuz da ambalajı açtıktan sonra ürünün kokusu, tadı ve görüntüsü normalse bu ürünleri kullanmak sağlık açısından risk teşkil etmez. Ancak son tüketim tarihi biraz daha farklıdır. Bu bir ürünün sağlıklı ve kaliteli bir şekilde kullanılabileceği, yani güvenli kullanılabileceği en son tarihi gösterir adı üzerinde. Dolayısıyla mikrobiyolojik açıdan riskli veya insan sağlığını tehdit edebilecek, tehlikeye sokabilecek kategorilerde taze ürünlerde kullanılır. Örneğin süt, et ürünleri, yumurta, tereyağı gibi ürünlerde daha çok kullanılır. Bu tarih geçtikten sonra kullanmak ürünün kokusunda, tadında, görüntüsünde bir değişiklik olmasa bile risklidir, önerilmez. İkisi arasındaki en temel fark budur.
Peki diyelim ki dolabımızda bir süt var ya da ayran var.
Evet.
Açılmış ve son tüketim tarihi de geçmiş.
Evet.
Kokusunda, tadında bir bozulma yok. Tüketebilir miyiz?
Hayır, tüketemeyiz. Maalesef büyük bir risk alırız eğer tüketirsek. Çünkü mikrobiyolojik açıdan riskli olabilir. O yüzden e, son tüketim tarihi e, mutlaka gerçekten bizim için sondur, milattır. Bundan sonrasında tüketmek sağlığımızı riske sokmak demektir.
Hı hı.
Bunu tüketemeyiz.
Peki kapalı olsa da yine tüketim tarihi.
Evet, hiç açılmamış olsa da, ambalajı bozulmamış olsa da içeriği değişebilir.
Hı hı. Peki diyelim ki bir zeytinimiz var ve tavsiye edilen tüketim tarihi geçmiş. Tüketebilir miyiz?
E, zeytin de evet konserve olduğu için bu zeytinimiz, eğer bundan bahsediyorsak üç şeyi kontrol edeceğiz az önce söylediğim gibi.
Hı hı.
E, birinci sorumuz e, ambalajın üzerinde yazan saklama koşullarına uygun sakladık mı? Burada ne demiş? İşte güneşten uzak, serin ve kuru yerde saklayınız. Bu şekilde sakladıysam tamam, geçti testin birincisini. İkincisi ambalajı kapalı, darbe görmemiş, sağlam. E, bu sorunun cevabı da evet. Üçüncüsü de açtığım zaman kokusu, tadı ve görüntüsü normalse ben bu zeytini tavsiye edilen tüketim tarihi geçmiş olsa bile güvenle tüketebilirim.
Peki zeytini konuştuk. E, pirinci fazla almışız. Tavsiye edilen tüketim tarihi geçmiş ama bizim hala pirincimiz var. Tüketebilir miyiz?
Şimdi evet, aynı şekilde kuru bakliyatlarda da bazen fazla aldığımızda böyle bir sorunla karşılaşabiliriz. Evet. Birincisi e, aldığımız zaman etiketin üzerine hemen okuyacağız.
E, bir örnek gösteriyorum şimdi burada. E, bu mercimek için mesela demiş ki saklama koşullarında yine bez bir torbada, serin ve rutubetsiz bir yerde güneş ışığından koruyarak saklayınız demiş. E, bu şekilde sakladıysak veya bez torba değil ama cam kavanoz gibi yine güvenli bir yöntemle sakladıysak ve üzerine not aldıysak tarihini, e, açtığımız zaman da işte kokusunda, tadında, görüntüsünde bir değişim söz konusu değilse tüketebiliriz. Bunu da israf etmemize gerek yok. Ama benim tabii ki önerim yiyeceğimiz kadar ürünü alıp evimizde de saklama ve e, depolama koşullarında en son e, aldığımızı arkaya, e, daha önce evimizde bulunanı ön tarafa koyarak hani tüketimini hızlandırmak en güvenli yöntemlerden bir tanesidir. Toparlamak gerekirse son tüketim tarihi dediğimiz S T T ile tavsiye edilen tüketim tarihi dediğimiz T E T T arasındaki en temel fark son tüketim tarihi adı üzerinde sondur. E, bu saatten sonra tüketmek e, sağlığımız açısından risklidir. E, ama tavsiye edilen tüketim tarihi eğer ürünü üzerinde yazdığı, etiketinde belirtildiği koşullarda sakladıysak, tadında, kokusunda ve görüntüsünde bir değişim söz konusu değilse tüketilmesi riskli değildir, tüketilebilir. İkisi arasındaki temel fark budur. Ama benim tabii ki naçizane tavsiyem tüketicilerimize alışverişe çıktıkları zaman tüketecekleri miktarlarda alıp evlerinde azar azar pişirip tüketmeleridir. Çünkü her gıda israfı hem aile bütçemize hem e, toplumsal olarak e, ülkemizin kalkınmasına zarardır.
Evet Aslan Hanım, çok teşekkür ederiz. S T T ve T E T T arasındaki farkı bize anlattınız.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Gıda İsrafını Önleme serisinin bugünkü bölümünün sonuna geldik. Fonksiyonel beslenme uzmanı Aslan Kaya konuğumuzdu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Her zaman dediğimiz gibi gıdanı koru, sofrana sahip çık.